Bu videoda insan ömrünün aslında ne kadar kısa olduğundan bahsetmek istiyorum ve bunun bilincinde olursak hayatı daha iyi değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden konuşulması önemli olduğunu düşündüğüm bir konu. Günümüzde ortalama bir insan ömrü yetmiş ile seksen sene arasında değişiyor. Biz bunu doksan yıl olarak baz alalım. Yani biz insanoğlu olarak böyle anın içinde olduğumuzda genelde bir adım geriye gidip zoom out yapamazsak anın içinde, mevsimin içinde, haftanın içinde, ayın içinde, senenin içinde olduğumuzda biraz yanlış bir perspektiften bakıyoruz bence. Bunu görselleştirirsek hayatı anlamamız daha mümkün ve günlerimizi, haftalarımızı, aylarımızı daha kıymetli, dolu dolu geçirebileceğimizi düşünüyorum. Kimi zaman diyoruz ki ya bu yaz da çok sıcak yaptı, bir an önce geçse de işte sonbahar olsa, kışa geliyor ya çok soğuk, geçse de işte tekrar yaz gelse keşke falan derken insan ömrü geçiyor. Hatta bunu şöyle rakamlara vuralım isterseniz. Yani ortalama bir insan ömrü biraz önce bahsettiğim gibi yetmiş seksen sene arasında. Hadi biz buna doksan diyelim. doksan yıl içerisinde üç yüz altmış mevsim var. Yani bu yaz çok sıcak yaptı, şu da bir geçse de rahatlasak ya da bu kış çok soğuk yaptı, bu da bir geçse de rahatlasak dediğimiz her bir sezon üç yüz altmışta bir. Yani senede üç yüz altmış beş gün var. Ondan daha az bir rakam olarak düşünebiliriz. doksan yıl içerisinde üç yüz altmış mevsim var. bin seksen ay var. dört bin altı yüz seksen hafta var. otuz iki bin sekiz yüz elli gün var. Yani bu şekilde düşününce aslında çok da değilmiş gibi geliyor değil mi insana? Tabii burada maksadım sizleri veya kendimi paniklettirip aman ömür çok kısa, her şey gelip geçiyor demek değil. Tam tersine içinde bulunduğumuz günün, haftanın, ayın, yılın, sezonun, bakış açınız her neyse onun kıymetini daha iyi anlamak ve tadına varmak ve gelecek için bunu daha iyi, daha faydalı şekilde kullanmak. Yani o yaz sezonu çok sıcak geçiyor olsa da, o gün çok zor geçiyor olsa da, o ay işiniz çok yoğun olsa da, bunalmış olsanız da ya şu ayda bir geçsin, ya şu sezonda bir geçsin falan derken ömür geçiyor. Bunu unutmamak lazım. Dediğim gibi yani anın içinde genelde yaşadığımız için doğal olarak şöyle bir iki adım geri gidip bir zoom out yapıp hayata bakamıyoruz. Öyle olunca da anın, haftaların, ayların, sezonların ya da yılların kıymetini bilemiyoruz. Ve bunun kıymetini bilmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Dolu dolu bir hayat yaşamak istiyorsanız, hayatın son evrelerine doğru yaklaştığınızda pişman olmak istemiyorsanız, yaşadığınız hayatla gurur duymak istiyorsanız, güzel, dolu dolu bir hayat yaşamış olmak istiyorsanız, sizden sonraki nesillere güzel bir şeyler bırakmak istiyorsanız, içinde bulunduğunuz anın, günün, haftanın, ayın, sezonun, yılların kıymetini bilmemiz gerekiyor. Çünkü bunları kullanarak zaten hayatımızı inşa ediyoruz. Çoğu zaman böyle heyecanlanıyoruz, bir şeyler yapmak istiyoruz. Bir gün içinde hemen yapalım, olsun bitsin istiyoruz. Mesela işte fit olmak istiyor bir insan. Hemen spora gideyim, dört saat spor yapayım, bir şeyler olsun istiyorsun ama tabii ki böyle olmuyor. İnşa edilmesi gereken, üzerinde çalışılması gereken, taş taş üstüne konması gereken belli bir süreç var ortada. Hayatta elde etmeye değecek her şey bir inşaat süreci gerektiriyor.
Bunun sonucunda elinize geçiyor. Mesela bir gün içerisinde belki çok şey yapamayabilirsiniz ama bir hafta içinde bir şeyler gerçekleştirebilirsiniz. Ya da bir hafta içerisinde çok büyük hayallerin peşinden gidemezsiniz belki. Ya da fit bir vücuda kavuşamazsınız belki. Ama on hafta içerisinde ciddi şekilde değişiklik görmeye başlayabilirsiniz. elli iki hafta içerisinde farklı bir insana dönüşebilirsiniz. İşte toplamda zaten dört bin altı yüz seksen haftamız olduğunu düşünelim, doksan sene yaşayacağımızı düşünerek. Bunun zaten siz kendinize göre uyarlayın. Yüzde kaçı geçti şimdiye kadar. Geçenleri boş verelim, geçmişe üzülmeyelim. Dersimizi alalım, bundan sonrasının kıymetini bilelim. Yani bu videonun amacı bu. Bir günde çok bir şey başaramayabiliriz ama bir haftada, bir ayda, bir sezonda, bir yılda, beş yılda, on yılda çok büyük şeyler başarabiliriz. Yeter ki hedefimiz belli olsun. Zaten bununla ilgili de ayrıca video yapmak istiyorum. Yani hedef koymazsanız, gittiğiniz yön belli olmazsa ne kadar çırpınırsanız çırpının bir yere varamazsınız. Hedefiniz belli olması lazım. Arabayla sokağa çıktınız, bir yere gidecekseniz navigasyona orayı yazarsınız ya da yol tarifi alırsınız. Oraya doğru yolculuk edersiniz. Her gittiğiniz dakika, her gittiğiniz kilometre amacınıza doğru sizi ilerletir. Hayatta da bu şekilde ilerlememiz lazım. Yani amaçlarımız olması lazım. Amacımıza doğru, gitmek istediğimiz hedefimize doğru ilerliyor olmamız lazım. Yoksa kaybolur gideriz zaten. Şimdi sizlere şu şekilde bir görsel göstermek istiyorum. doksan sene bir ömür yaşayacağımızı düşünürsek bunun içerisinde dört bin altı yüz seksen tane hafta var. Haftalar nasıl hızlı gelip geçiyor değil mi? Yani geçen haftadan şimdiye kadar geçen vakti bir düşünün. Ne kadar hızlı bir şekilde geçti gitti. Eğer siz çok dolu dolu hedefinize doğru bir şeyler yapmıyorsanız, ortaya bir şey çıkarmak için bir inşaat sürecinde değilseniz haftalar çok hızlı geçiyor. Hatta bazen zaten geçmesini de istiyoruz. Ya ne zor geçti şu hafta, bir an önce bitse de gitse falan diyoruz. Bu şekilde bir bakış açısı doğru değil. Bu videonun amacı da bu zaten. Şu şekilde görselleştirdiğinizde doksan senelik bir ömürde kaç tane hafta olduğunu gördüğünüzde çok da fazla görünmüyor değil mi insanın gözüne? Hatta bir baktığında panik bile olabiliyor insan ilk başta. Bu videonun amacı panik olmak değil, sadece bunun farkında olmak, haftalarımızın kıymetini bilmek ve bu haftaları doğru değerlendirmek. dört bin altı yüz seksen tane haftamız olduğunu varsayalım doksan senede. Bütün haftalarımızı sıfır nokta sıfır beş karatlık küçük pırlantalar olarak düşünelim. Pırlanta örneğini veriyorum. Kürdan demiyorum çünkü haftalarımız, zamanımız kıymetli, kıymetli bir şey olduğunu anlayalım diye. dört bin altı yüz seksen tane küçük pırlanta bir yemek kaşığını anca dolduruyor. Yani bu şekilde düşünürseniz harcadığımız her kıymetli o minik pırlantalarımızı bir araya getirdiğinizde koca doksan senelik bir ömür yaşadığınızda bir yemek kaşığını anca dolduruyorsunuz. Burada bu konuyu görselleştirmişken, düşünmüşken, meditasyonunu yaparken sorulması gereken birkaç önemli soru var. Birincisi, pırlantalarınızdan keyif alıyor musunuz? Yani haftanın içerisindeyken O anın içerisindeyken keyif alıyor musunuz? Yoksa bir an önce bitsin gitsin diye beklediğiniz, karnınızı ağrıtan bir süreç mi? Eğer öyleyse bir sıkıntı var. Keyif almanız gerekiyor. Çünkü bir sonraki pırlantanın gelip gelmeyeceği ya da bir sonraki haftanın gelip gelmeyeceğinin garantisi zaten yok. Yani o yüzden içinde bulunduğumuz andan keyif almamız gerekiyor. İkincisi de pırlantalarınızı üst üste ya da yan yana koyarak gelecekteki versiyonunuza, ailenize ya da sizden sonraki gelecek nesillere faydalı olacak bir şeyler inşa ediyor musunuz? Yoksa kenara pıt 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 döküyor musunuz pırlantalarınızı? Yani zaten limitli olan bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden bunları kullanıp güzel bir inşaat yapabilirsiniz. Pırlantadan bir ev yapabilirsiniz ya da pek çok farklı şey yapabilirsiniz. İşte haftalarınızı nasıl kullanacağınız, hayatınızı ne uğruna harcayacağınız, sonunda neye ulaşmak istediğiniz sizin hayal gücünüze ve hayallerinizle sınırlı. Ama yeter ki bir şeyler yapalım, boşa gitmesin. Burada ünlü Stoacı düşünür Seneca'nın güzel bir lafını okumak istiyorum. Yaşamak için vaktimiz az değil ama çok vaktimizi boşa harcıyoruz. Hayat aslında uzun. Nasıl kullanacağını bilirsen demiş Seneca. Aynen öyle yani şimdi romantiklik yapıp işte ilkokul günlerim, çocukluk günlerim daha dün gibi aklımda falan diyebilirsiniz. Ama bir yandan da düşündüğünüzde aslında uzun bir süreç var orada, değil mi? Bayağı bir yaşanmışlık var. Özellikle dolu dolu geçen haftalar, aylar, yıllar diye baktığınızda epey bir zaman geçiyor yani. Zaman aslında özellikle anın içerisindeyken çok da hızlı geçmiyor. Geriye döndüğümüzde hani romantik bir şekilde, duygusal bir şekilde ya uçtu gitti yıllar elimden falan diye düşünebiliyoruz. Böyle düşünmemek için o geçen zamanı bir şeyler inşa etmek için, bir şeyler kurmak için, gelecekteki kendi versiyonunuza hediye bırakabilmek için, ailenize ve sizden sonraki nesillere bir şeyler bırakabilmek için faydalı kullanmak gerekiyor. Sadece yeter ki içinde olduğumuz anların limitli olduğunu bilelim. Bu anları ulvi bir amaç uğruna kullanmayı kendimize hedef koyalım ve aynı zamanda bu anların içerisindeyken de bu anlardan kıymet alalım. Yani anlarımız çok kıymetli, günlerimiz kıymetli, haftalarımız, mevsimlerimiz, aylarımız çok kıymetli. İşte kripto pazarı kötü gidiyor diye ya bir an önce geçsin şu süreç dememek lazım. O süreç geçtiğinde sizin olup olmayacağınızı, hala hayatta olup olmayacağınızın garantisi yok zaten. O yüzden elimizde garantisi olan tek şey bu an. O yüzden bu anın tadını çıkarmamız lazım. Bu anla ilgili şükran duygusu hissediyor olmamız lazım. Eğer mutlu değilseniz, bu hayat size verildiği için, bu anın içinde yaşadığınız için mutlu değilseniz, huzurlu değilseniz, bununla ilgili bir şükran duygusu içinizde yoksa o zaman daha derin bir meditasyona gidip benim hayatımda ne gibi değişiklikler yapmam lazım diye düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Yine Stoacıların ünlü bir lafı var. Aslında Stoacılığın böyle temel taşlarından bir tanesi diyebiliriz. Memento mori diye bir söylem var. Bu ölümlü olduğunu hatırla ya da ölümü hatırla demek. Hatta öğrendiğimde beni çok etkileyen bir konu var. Marcus Aurelius ve galiba Sezar. Yani bu bir söylenti ama böyle bir şey olmasaydı böyle bir söylenti bugünlere gelmezdi. Ateş olmayan yerden duman tütmez. Eski Romalı imparatorlar Özellikle savaşlardan galip şekilde geri döndüklerinde, işte galibiyet turları attıklarında bütün halk onu alkışlarken, onunla gurur duyarken falan arkasında duran bir köle düzenli olarak ona memento mori lafını fısıldıyor. Yani ölümlü olduğunu hatırla. Sen ölümlü bir insansın, Tanrı değilsin, ilah değilsin. Evet, çok büyük bir başarıya imza atmış olabilirsin ama ölümlü olduğunu hatırla diyor. Bizim de düzenli olarak kendimize ölümlü olduğumuzu hatırlatmamız lazım. Buna iki farklı bakış açısı var. Bir tanesi hani ölümlü olduğunu hatırlayıp mutsuz olabilirsin. Ulan öleceğim, hayat geçiyor elimden, bitiyor gidiyor diyebilirsin. Ya da evet ölümlüyüm ama şu anda ölü değilim, şu anda yaşıyorum. Elimdeki şeylerin kıymetini bilmeliyim. Bu anın tadını çıkarmalıyım ve eğer elimde bunlardan işte bir bin tane daha haftam varsa bu bin tane haftayı kullanarak gurur duyacağım bir şey inşa etmeliyim. Aileme, milletime, insanlığa, benden sonraki nesillere faydalı güzel bir şey bırakmalıyım ki geriye döndüğümde, son anlarıma geldiğimde gurur duyabileyim, hayatımla ilgili pişmanlıklar duymayayım. Bu videonun amacı biraz haftalarımızın limitli olduğunu, hayatımızın limitli olduğunu görsel bir şekilde sizlere de göstermek. Çünkü şu biraz önce sizlere gösterdiğim dört bin altı yüz seksen haftanın göründüğü tabloya baktığımda ben epey bir etkilendim. Hem böyle içimde bir korku oldu. Ulan bayağı bir zamanı geçmiş bu işin falan gibisinden ki zaten bunu doksan seneyi düşünerek yapıyoruz. doksan sene yaşayacağımızın tabii ki garantisi yok. Ama bence bu tabloya bakmanın önemi, görselleştirmenin ve hayatı biraz daha uzaktan şöyle birkaç adım geriye gidip zoom out yapıp bakmanın kıymeti anımızın kıymetini bize hatırlatmasında. Yani anımızın, haftamızın, mevsimin her ne kadar zorlu geçiyor olsa da, sıcak olsa da, soğuk olsa da, bir an önce bitse de ya da bitince tatile gidecek olsanız da, beklediğiniz güzel bir şey olsa da o ileride. Yani gelecek aslında yok. Geçmiş de yok. Geçmişten dersleri alıp bırakmamız gerekiyor. Geleceği de gelecekte bırakmamız gerekiyor. Elimizdeki tek şey, değiştirebileceğimiz, etkili olabileceğimiz tek şey bu an. Olduğumuz anın kıymetini bilmemiz gerekiyor ve onu faydalı şekilde kullanmamız gerekiyor. Çöpe atmamamız gerekiyor. Bunu hatırlayınca insan kendi vaktinin, zamanının daha çok kıymetini biliyor bence. Böyle olunca da daha doğru kararlar alıyor. Zaten gün içerisinde aldığımız kararlar ve düzenli olarak bu şekilde geçirdiğimiz günler de bizim hayatımızı oluşturuyor. O yüzden ölümlü olduğunu hatırlayıp anın kıymetini, günün kıymetini, haftanın, ayın, mevsimin, yılların kıymetini bildiğinde insan hayatını çok daha güzel, daha ilerideki versiyonu geriye dönüp baktığında gurur duyabilecek şekilde geçirebileceğini düşünüyorum. O yüzden bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Bu meditasyonu birlikte yapmak istedim. Hayatımız limitli. O yüzden bir an önce şu günler de geçsin, bu mevsim de geçsin, bu sene de geçsin, bir sonraki sene gelsin falan diye bekleyerek hayatı geçirmemek lazım. İçinde olduğumuz anın kıymetini bilmek lazım. Biraz da işte hayatı görselleştirmek lazım.
Ki ona göre plan yapalım, hedefler koyalım ve o içerisinde bulunduğumuz haftaları, yani küçük pırlanta taşlarımızı kullanarak güzel, kıymetli bir şeyleri inşa edebilelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir, keyif ve değer elde etmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeden geçmeyin. Kanala henüz abone değilseniz abone olmayı değerlendirebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.